Evet değerli takipçiler, şu an müşterimizin evine geldik. Müşterimiz bizi karı koca buraya oturtturdu. Kombimizin önünü çeker misin kardeş sıkıntını? Ekrana doğru yaklaş yaklaş. Ne yazıyor kardeş?
F33 arızası.
F33 arızası. Bir arızanı kendin anlatır mısın? Değerli takipçiler, bundan sonra bütün 1500 tane videoyu hep eşim çektiği için, kolları falan pazı sürekli yaptığı için, kollarda sıkıntı olduğu için artık videoyu çekmeme kararı aldık.
Evet.
Müşterilere çektireceğiz. Hep biz çekiyoruz yıllardan beri.
Evet.
Allah dert tasa çektirmesin değerli
Aa,
Amin.
takipçiler.
Amin.
Tüketicimizin şikayeti Baymak Luna Kombi'de F33. Neymiş abi F33 arızası biliyor musun?
Ben YouTube'dan biraz araştırdım abi.
Hı.
Sıcak su arızası diyor. Sensör arızası falan diyor.
Ha.
Sonra açtım biraz da kendim bir şeyler yapabilir miyim diye baktım.
Yok.
Ama parça değişmesi lazımmış herhalde.
Anladım. Ebru'cum ben suyumu içerken kombinimin kapağını açma imkanı olabilir mi ya?
Evet. Hı.
Bir kapağımızı.
ben artık çalışmıyorum ya.
Evet.
Ebru ya.
Evet.
<laughs> Ben artık hasta bir kadın yok.
Sadece kapağını al. Ben geri kalanına bir bakacağım. Ne olursun, kapak açık zaten ya.
<laughs>
Hı.
Müşteri zaten kendisi sökmüş.
Hı.
Sen nereden biliyorsun öyle açılacağını bir kapağı?
Bilmiyorum, ustam öğretmişti.
Aynen yanınızda geze geze.
Evet. Ebru'cum şarjıyla da şu iki vidayı herhalde sökmesini bilirsin.
Ustam öğretmişti.
Müşterinin tornavidasını kullansan arkadan.
Hı.
Abi yaklaş yaklaş yaklaş.
Evet.
Bak bak tornavida tutuşu, şekli, hareketlere falan bak. Bir yandan da konuşur musun Ebru? F33 neymiş, ne yapacağız biz?
F33 arızamız beyefendinin az önce söylediği gibi sıcak su arızası. Sıcak su arızamızda da sensör arızası. Tabii sıcak suyu alamamanın birçok sebebi var. Ama F33 kodumuz NTC, yani sıcak su sensör hatamız.
Hadi canım. Şimdi burada sıcak sensörü nerede sence?
Evet. Sıcak su sensörümüz nerede? Burada.
Aa, kız nereden bildin onu ya?
Yok artık. <laughs>
Allah'ını seversen.
Hı.
Ciddi misin?
Ya şu muydu? Yanlış mı söyledim? Ya Fatih Bey lütfen. Yani lütfen.
Ne yaparsın beni o kombin içine?
Hı.
Şöyle. <laughs>
Kız dur, Allah seni kahretmesin. Değerli takipçiler, sıcak su sensörümüz arızalı. Ebru Ustam dur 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 dur. Otur otur otur. Değerli takipçiler.
Ben alayım istersen beyefendi yormayalım.
Tamam
Ben alayım, sizi yormayayım. Teşekkür ederim.
alabilirsin. Evet, şu an pazarlamacı Fatih Bank çanta satışına başladı.
Rica ederim.
Şöyle bir geçelim. Fatih Usta, ben de senin bu takım çantandan istiyorum diyenlere çantayı önce hesabımıza para yatacak. Ondan sonra Fatih Bank bu çantadan size gönderecek. Çantamı gösteriyorum. Şimdi Fatih Bank'ı taklit etmeye başlayanlar başladı. Şimdi arızaya bir geleceğiz. Şimdi bakın, birinci fermuar. Şu ikinci fermuar. Burada ne var? Biz aynı zamanda da bak hareketlere bak. Bak. Gördün mü usta?
Professional.
Ha?
Professional.
Bak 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 bak, benim müşteriler Türkçeyi bırak İngilizceye başladı. Professional, yani diyor ki are you ready man sensör. Yani diyor ki sen ustasın artık.
Bu takım çantasından isteyenlere, evet ben de Fatih Bank'ın aynı çantasından istiyorum. Fiyat ya pahalı, ben internetten araştırdım, sen de üstünden para sana ne para kazanıyorum. Şu an bu çantamızın fiyatını söyleyelim mi Ebru?
Söyle.
Dur. Ha?
Söyleyebilirsin.
2000 TL mi?
Evet.
2000 TL para değil. Açıyoruz. Biz içine orijinal şunlardan, içi boş geliyor.
Tabii içi boş <laughs> geliyor.
İçine şunlardan özellikle taktırıyorum. İçinin şununu yaptırıyorum. Sen abi ya yanlış şimdi bak böyle bir tipler var. Bizim işte ülkemiz hep araştırmacı. Ben o çantayı daha ucuza yaptırırım. Çantacı bunu kaça yapıyorsun? Bunun aynısını bana Fatih Usta ben araştırdım. Sen onu 300'e yaptırıyormuşsun. Bu çantayı evet 100 liraya yaptırıyorum. 1900 lira kar ediyorum. Şunları yaptırıyoruz. Şunları yaptırıyoruz. İçine bak. İçinin derinliğine bak. Birazdan da videosunu çekeceğiz. Bak burası kaç parmak? 4 parmak. 8 parmak kalınlığında. Anlatabildim mi? Bunu da belki burada bilmenizde fayda olabilir. Bunu buraya koyuyorum ben. Bunu da buraya koyuyorum. Çünkü bazı ustaların takım çantasına bakıyorsun. Yemin ediyorum abi evde yoğurt kovası var mı? Bak şimdi.
Maalesef.
Ha?
Yok.
Maalesef.
Ha, adam ne yapmış biliyor musun? Yoğurt kovası var ya şöyle büyük yoğurt kovası. Yoğurt kovasının içine tornavidayı koymuş, yoğurt kovasıyla beraber servise gidiyor. Bu nasıl bir ahlaksızlıktır ya? F33. Fiyatı da söyleyelim. Zam yapalım mı? Ülkede hep sürekli zam. Ha? Niye kaş göz yapıyorsun ya? Yapmıyorum değil mi? Şimdi değerli takipçiler, benzine ve gaza mazota zam gelince erkenden benzinliğe gidip kuyruğa girenler burada kim? Var mı? Sen giriyor musun hocam?
Evet.
Vallahi mı?
Ben, ama ben şimdi işim şey olduğu için günübirlik yakıt alıyorum. O yüzden dolayı ne kadar olursa o kadar kar.
Kendi araban için. Değil mi?
Evet. İkisinde de aynı.
Ne oldu Ebru?
Düzeldi.
Hocam borcun 750 TL.
Boynumuz kıldan ince.
Mecbursun vermeye. İstersen verme. İçinden başka bir parçasını söker bir giderim. Değerli takipçiler, sensör takma fiyatımız 750 TL. Bunu şimdi internetten araştırın. Belki 20 lira, belki 30 lira, belki 100 lira, belki 150 lira. Sen de bu kadar kar mı ediyorsun?
Ebru sen hangi oje markası sürüyorsun? Yurt dışı mı? Yağlı boya mı yoksa?
Paris'ten getirttirdim.
Ha?
Paris'ten getirttirdim.
Bülent Ersoy'un getirttirdiği bir yerden.
Hı hı.
Evet, ojemiz pahalı, işçiliğimiz pahalı, doğrumuz pahalı. Şimdi bize pahalı diyen müşterilere şunu söylüyorum. Bu arızaya elektronik karttan veyahut da sensörden arızasına dinine imanına hiç yalan konuşmadan bizleri arayıp da canları yanan müşteriler ne diyor bizdeki fiyatı duyunca? Kaç para fiyat verdiler biliyorlar Ebru?
2000-2500 liraya kadar çıkan rakamlar da olabiliyor tabii.
E şimdi kim namussuz? 2500 lira bir sensöre fiyat çıkartan var. 2000 lira fiyata çıkartan var. 750 lira. Hocam çoluk çocuk var mı sende?
Var.
Kaç çocuk var?
İki tane oğlum var. Evet.
İki tane oğlum var. Allah bağışlasın. Kaç yaşında?
5 yaşında biri, 15 aylık birisi.
Onlar fazla yemek yemez. Örnek bir pideciye gitseniz, birer buçuk kıymalı pide yiyeseniz, bir de yanında kola. Abi size bir de tatlı ikram edeyim. Bir de lokanta, restoranta gittiğin zaman bazı gereksizler, istisnalar hariç abi ortaya bir salata yaptırayım mı diyor, değil mi?
Evet.
Niye ortaya bir salatayım yaptırayım diyor?
Ekstra para almak için.
Ekstra para almak için. Ankara'da Aspavalar var. Aspava'ya gidiyorsun, sana her şeyini önüne salatayı inek otlatır gibi her şeyi koyuyor. Aynı parayı alıyor.
Aynen.
O adam da aynı parayı alıyor sana, abi salata koyayım mı? Buradan da bana laf sokuyorlar. Biliyorlar ki o salata bize bedava mı geliyor? O da mı bedava mı geliyor? Hemen laf sokacaklar, o adam üstüne koyuyor. Ulan sen de koy ortaya. En gıcık olduğum şey bir restoranta gittiğim zaman abi ortaya bir salata yaptırayım mı? Domatesin var mı?
Var. Var.
Şurada bir kapı açar mısın hocam? Şimdi hemen bunu alacağız. Değerli takipçiler, araya reklam falan bir giriyordur. Kusura bir bakmayın. Hemen söyleyeceğim.
Şöyle, bu da biraz kötü oldu.
Hiç fark etmez ya. Bir de bir salatalık. Salata. Hah. Bak.
Şöyle sokayım iyice.
Allah'ım kimseyi açlıkla sınamam. Değerli takipçiler, size bir soru. Memleket nere hocam?
Erzurum abi.
Erzurumlu, farklı bir beyin. Trabzonluyum, farklı bir beyin. Ebru Hanım, Niğdeli, farklı bir beyin. Türkiye'nin hangi ilinde, ilçesinde, mahallesinde olursa olsun bizim Türk kültürümüzde sofrasında salata olmayan insan evladı var mı yok mu?
Yok.
Ne soruyorsun lan o zaman ortaya salata yaptırayım mı diye?
Evet.
Salatasız yemek mi olur? Ortaya salata yaptırayım mı? Yaptırma. Fotoğraf çekileceğim ben. Ebru'cum ben öyle kaç tane restorantan çıktım. Yemeğimizi tam sipariş veriyoruz, tamam mı? Yemek geliyor, bardaklar, çatallar, sipariş geliyor. Abi ortaya salata da yaptırayım mı? Salata gelmeyecek mi? Niye sordunuz diyorum ben. Şey diyor bir bana. Abi salata ücretli de. Ne yapıyorum Ebru oradan ben?
Çıkıyorsun.
O açılmış servis, gelmiş olan sipariş hiç umrumda mı?
Hayır.
Diyorum ki ben. Sen hiç beynin çalışmıyor mu? Dışarıdan içeriye 5 kişi müşteri geliyor. Müşteri, aile, örnek. Ben bir restoranta gittiğim zaman eşimi, dostumu, ailemle gidiyorum. 5 kişi gidiyorum. 3 kişi gidiyorum. Bu 3 kişi buraya geldiği zaman bunlar en kötü ölüsü yemek yeme. 700-800 bin lirayı verecek mi bu? Kendim için söylüyorum bak, bu dürzü. Kendim için söylüyorum. Bu dürzü 1000 lirayı verecek adam.
Salata yüzünden kaybetti.
Salata parasını veremeyecek kadar fakir mi? Lan 1000 lira vereceksen bana oraya 1100 lira yaz hesap. Salata ekstra. Şimdi laf sokacaklar. Ben şey demiyorum. Bana kolayı ekstra ver demiyorum. Su Allah'ın suyu. Bana suyu bedava ver demiyorum. Su tabii ki para olacak. Salataya neden para ekstra yazıyorsun? İçeriye giriyorsun. Bak şimdi. Bu hizmeti bilmediğimi zannediyorlar. Kombiciyim ama 11 yaşımda ben neler gördüm. Efendim hoş geldiniz. Bardaklar şu şekilse bardak açılır. Bedava. Burada masada su varsa su koyulur. Efendim siparişinizi alabilir miyim? Ne yiyorsunuz efendim? 1,5 kıymalı. Siz kaşar, siz beyti döner. Buraya kadar yanlış var mı? Sipariş alıyorum. Efendim ne içersiniz? Ayran. Şimdi bak şöyle bir şey bir desem namussuzluk olur. Efendim beytinin yanında sizde niye ekstra kola yok hediye? Lan o olmaz. Kola olmaz. Kola olmaz. Türk kültürü sofrasında kola içeni var, içmeyeni var, ayranı içeni var, içmeyeni var, balığın yanına rakı içeni var, içmeyeni var. Bunlar ücretli olacak. Salata olmazsa olmaz. Şimdi hangi bir insanın pantolonun altında don yok? Şimdi buradan biri yazacak, ben donsuz bir geziyorum. Sen istisnasın. Benim rakımı getirecek. Rakı istiyorsam. Kolamı getirecek. Meyve suyumu getirecek. Fanta, kola, ice tea soframı kuracak. Soframı donatacak. Donat diyor ya. Donat, salatamı, mezemi oraya koyacak. Fiyat mı gelecek? 1000 lirayı oraya veren adam Salatası, yeşilliği içinde neyse 1200 lira diyecek. Abi biz öyle işte esas biz dürüst davranıyoruz. Hepsinin fiyatı farklı farklı. Ben adisyona bakıp o salatayı bak ekmeğe para olmaz lan, ekmeğe para olmaz. Zaten oraya adam yemek yemeye gelmiş. Haksız mı ya? Bu neye benzer söyleyeyim mi sana? Hocam sensörünüz arızalı. <laughs> Malzeme 100. Elimi oraya soktum 200. Ebru sen söyler misin onu? Diyor ya kaç para? <laughs> Neydi o? Çantamız. Bak şimdi. Suyu açar mısın hocam bir sıcak suyu?
Tabii, tabii ki.
Açtın mı?
Açtım.
Akmıyor. Bakın şimdi değerli takipçiler. Anahtarı şuraya soktum 300. Buraya çevirdim 400. Bu sensörü buradan çıkarttım 500. Bu sensörü buradan çıkarttıktan sonra şuradakini şuna çıkarttım 600. Şu sensörü şuradan çıkarttım. Hep bir para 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 dediğim zaman sana gelenler gelmez mi? Kapağı sökmeye ayrı para, ora ayrı para, ona para. Ha. Ben buraya geldim sensör değiştirmeye. Sen bana dersen ki usta gelmişken kombinin de bakımını yap, bu ekstra para. Her tarafını söküp dağıtacağım. Bu böyledir. Onun için değerli takipçiler şimdi sensörümüzü de oraya takıyoruz. Taktıktan sonra da çalışmış videosunu söylüyoruz. Bu işleri de kesinlikle kendiniz yapmıyorsunuz. Bir taşla iki kuş vurduk. Restoranta giderken salataya neden para? Bakın ayrana, yoğurda, süte, sütlaça değil. Ya bak Ankara'da bir restoran sahibi arkadaşım var. Buradan ismini de vereceğim. Etimesgut'ta şey yazın Google'a. Kalenderoğlu. Yazın Kalenderoğlu diye. Bir lahmacunun fiyatına yemin ediyorum 120 lira para istiyor. Bak 120 lira lahmacuna para. Karı koca gittik ikimiz, iki tane ben, bir tane sen Ebru.
Evet.
120, 120, 240, 340, 350, 360 lira para verdik. 360 liranın içinde namussuzum salata, çiğ köfte, ezme, o, şu, bu. En son semaverde çay geldi. Abi zaten sana 360 lirayı kitledi. Bu 360 liranın içinde bu kadar ikramı vermeyip 350 lira, 400 lira 3 tane lahmacuna para alan da var. Namussuz çocuğum adamın getirdiği izzeti ikramlara mutfağına daldık. Hepsi tane tane yeşillik dalından böyle pırıl pırıl soğan böyle yeşillik o ezmeler ışıl ışıl bir değil mi Ebru?
Evet, tertemiz.
Bu adam para kazanmıyor mu?
Evet.
Hepsi bu. Hoşça kalın, mutlu kalın. Evet, kombimiz yapıldı. Açalım hocam sıcak suyu.
Evet, kombimiz yandı. Sıcak suyumuzu aldık. Şu an alevi gördük. Tüketicimiz sıcak suyunu aldı. Takım çantamızı topladık. Ebru Hanım burada işler, evraklar falan şuralar.
Şöyle.
Gördüğünüz gibi fiyatlar burada. Hoşça kalın diyoruz. Esenlikle kalın. Mutlu kalın. Ve hep sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.